Herkese merhaba. Oyun Durağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün birkaç tane maç atacağız. Savaş topuna oynuyoruz. İçerikleriniz varsa içerikleriniz yorumlar. Hadi başlayalım. İnternet çekmiyor. Bu ne? Gol yedim. Aa, yeme yeme yeme. Orada bak internet çekmiyor gibi. Aldım aldım aldım. Tamam. Biz bir kişi oynuyoruz. İki kişi oynuyoruz. Tamam. Şuradan şunu bir şuraya atayım. Yok. Şunu şuraya attık. Tamam. Öl artık öl. Helal. Güzel gol. Error. Şöyle geri geri. Öldüler. Şöyle yapıp. Kaç kaç. Kaçamadım. Öldü. Ölmedim. Ah be. Ben şöyle gideyim. Ölümü de olsun. Ben şuraya ah be atamadım. Attım. Yıldız oyuncu ben olmuşum. Güzel. Bu on üç rütbe oldu. Çok güzel. Çıkış. Bugün üç olacağız inşallah. Elmas kapacağız. Bunu da boyla oynayalım. Boyu sevdim ya. Ah be, hep ölmediler. Dur. Canım dolmuyor. Ölüp gelsem daha iyi. Onlarda üç var. Bizde hiç yok. Bu biraz kötü.
Attım mı atamamışım. Onlarda da bu var. Aha, internet çekmiyor. Çok iyi. Şuraya attım mı? Tamam. Onlar geri gitti mi patlar. İleri geldi mi patlar. Tamam, öldü öldü. Öldü. Tamam. Çok, çok iyi. Şöyle. Patlayın artık. Yine patladılar. Tam onu da aldım. Şunu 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 şunu. Öl. Öldü. Helal helal. Jackie onu aldı. Aha on olduk. Tamam helal. dokuz ya. Birisi Jack şöyle gitsin. Git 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 git. Ben şunu şuraya atıp geri çekilip böyle. Ah be, gene alamadım. Bu ne? Dur. Bunda bir şey yok. Buna vurmasak da oluyor. Şunu vuracağız. Şunu şunu şunu. Adam ulti atıyor, öldüremiyor. Aldım tamam. Geri sayım başladım. Tamam zaten orada şey alır. Ah be, alamamış. Dur, bu buraya geldi. Ben bunu alırım. Dur ben bunu aldım. Net aldım. Öl al. Artık senin kaç canın var ya. Adam ölmedi gitti. Şunun arasına gireyim. Şu ikisini alıp çıkayım. Tamam helal helal. Geri çekilin işte. Şöyle. Şu, şöyle şuraya. Arkadaş gitsene. Ya şuraya kadar gelmişiz. Bundan sonra kaybediyoruz ya. Bu insana çok koyuyor. Adamlar on dört oldu. on çok zordu, çok zor. Spike'dayız. Neyse bir daha atarız. Ya. Çıkış yap, tekrar oyna. Tekrar oyna. Bir de rakip zordu. Vallahi zor değildi. Barley vardı. Alırdık ama o bizde Spike var. Net aldık. Ya önceden ne, neden ateş ediyorsun ki? Şunu aldım. Ben Poco'yu almaya gideyim. Selam Poco.
El Primo'yu al. Al. Helal helal helal. Aa, rakip attı sandım. Heyecanlandım. Meğersem onlarda Spike yok ki. Güzel bir şey deneyeceğim şimdi. Şuradan geliyorlar ya. Şunu şuraya attım. Dur. Şuraya attım mı gelemezler. Ben de buradan bunu alamam. Öyle. Helal Spike, helal helal. Bir tek ben galiba bir tek ben ölüyorum. Yeni fark ettim. Ya. Spike'de bir tane helal. Helal helal helal. Almışız almışız. Öl öl. Öl artık lan öl. Hemen, hemen şuraları bir yere atalım. Ha tamam. Öldü. Ya artık öl. Ölmedi gitti. Gelsene abi. Ana. Onlarda kod mu var lan? Şuraya attım tamam. Bizde helal. Vallahi bu el efsane oynadık. Ama iki bin yirmi şey Spike öldü. Arkadaşlar şimdi bir tane büyük kutu aç. İnşallah karakter çıkar. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Çıkmadı. beş elmas. Bir de Royal Pass de gelmedi. Karakter. Bende on dört karakter var. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, altı tanesi. Dur. altı tanesi on beş üstü, bir de on beş. Yani on beş, iki tane on beş, on altı, diğeri de on beş. Ben hepsini on beş rütbe yapacağım. Hepsini. Çevirmişim. Onun ulti ve Leon da var gerçi. Neyse bu eli kaybettik. Ya çok eksi.
Oha, dokuz canım varmış. Canımı gör. Al al. Almadı. Şöyle var ya. Bunu şöyle şuraya attım mı tamam. Bunu alır. O birisi öldü. Kim öldü? Kimse ölmedi. Vallahi öldü. Vallahi o, aha. Orada. Bak, yanımda bana ateş ediyor Leon. Gitti. Oha ya, bizde bir var ama. Canı çok az, canı çok az. O da alamamış. Helal lan sana, helal helal. Vallahi helal. Hepsi benim şeyle ultimle yemin ederim. Hepsi. Bak mesela. Tamam, sen burada dur. Ya bunun El Primo ile gireceğim var ya. Neyse. Aa şey gel. Orada Leon gelmedi. Tabii ki. iki yüz yirmi beş karşımızda iki yüz kırk iki kupalı bile varmış ama bir seviye. Çıkış. Tamam, bir tane de ücretsiz kutu atacağız. A atacağız ne ya? Açacağız. Çıkmıyor. Şimdi de şey oynayalım. Hesaplaşma hiç oynamıyorum. Arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, ya ekipmanlarım falan yok. Telefonla çekiyorum. İnşallah birkaç güne e, şey neydi ya? Ekip video çekerim. Allah ölme. sekizinci olduk. Ya ekipman alırım ama bir ay bir aya kadar siz bana abone olup destek olun, ben çok güzel videolar atacağım. Baya güzel, hem de böyle eğleneceğiniz güzel videolar gelecek. Bilgisayar alacağım, Mount Blade gelecek. Ee, sonra Allah geri at. Mount Blade gelecek, sonra şey gelecek. P U B G gelecek. P U B G gelecek. Zula gelecek. Sadece takip edin. Yeter o bana. Siz takip edin, ben çok çok güzel videolar atacağım. Günde e, işte iki video atıyorum. Çok zor oluyor ama günde bir video atıyorum. Saat on ikide geliyor.
Aa, aa, bir görmedim. Oradan geçiyorum ya. Bir görsem <laughs> ben de şeylere bakıyordum. Orada El Primo ile şeye bakıyordum. Neyse. Evet işte arkadaşlar öyle. Ya kaç gündür hala
I am guided by the spirits.
iki üç gündür hala yüz altmış beşiz ya. Yükselemedik gitti. Allah. Öldük mü? Öl, ölme ölme. Çok güzel. Bir karakteri ben öldürdüm.
The weakness of the enemy makes our strength.
Arkadaşlar öyle bayağı güzel videolar atacağım ben. Ya bir ay veya iki ay geçsin, o zaman göreceğiniz. Çok çok güzel videolar gelecek. Anlı ya, of ya. Çıkış yapayım şeyle gireyim ya. Bugün Poco değil de Rosa Dynamike'la geleceğim. Böyle böyle böyle. Sessiz adam. Katıl. Katılmayız. Kayıttayız, o da güzel. Bu son maç olsun. İnşallah burada bir birinciliğimiz ve üçüncülüğümüz bile olsa tamam yeter. Burada bir tane Rico var. Rico. <laughs> Canı bitti. Neden ateş ediyorsun ki? Teşekkürler Rico. Thank you very much. Aldım vallahi. Böyle şunu attım mı tamam. Oha Dynamike. Ananın. Oh, helal lan sana, oraya gittin için. Teşekkür ederim oraya gittin için. Ama bana geleceksin belli. iki bin yüz canı gitti. Çok güzel vurdu. Üçüncü olsak yeter. Üçüncü tamam. Dördüncü şimdi. Vallahi şurada şey var. Burada birisi var biliyorum. Oo, oo. Neden çekiyorsun ki ya?
Ah be. Neyse. Üçüncü olduk. dört, üç bin dört yüz kupa olduk. Çok güzel. yedi kupa aldık. Tamam. Şimdi on bir rütbe yaptık. Tamam. Ben dokuz kere şey tamam. Böyle böyle. Allah çok şey ben tek bir de şey sekiz bir kaçıncı kupada bir ona bakalım. Bunu başla şöyle ben of dördüncü dört bin kupada. Ben kesin beş beş bin tamam altı bin kupaya kadar kasarım. sekiz bin çok zor. Hmm, evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.